Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız. Şu anda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili izleyiciler, memleketin sıkıntılarını, sorunlarını konuşmaya devam ediyoruz. Ülkenin doğusunda, batısında yaşanan gelişmeleri gündeme taşımaya gayret gösteriyoruz. Bir tabii biz özellikle usulsüzlükler, yolsuzluklar konusunda e, bu hafta bu tip a, detayları gündeme taşımaya çalıştığımız yayınlar yaptık. Özellikle Bolu'da meydana gelen e, yangının hemen ardından tamamen ülke yasa boğuldu. Kuşkusuz herkes çok korkunç e, bu yangınla beraber büyük üzüntü yaşadı. Ama e, belki olur ya, bu yayınlar esnasında da e, onların sayesinde de e, belki başka a, faciaların önünü alabiliriz düşüncesiyle sorular yöneltmeye devam ediyoruz ilk ağızlara. Şimdi Sinop'a gidiyoruz. Karşınızda çok önemli bir isim var. Saadet Partisi'nden Sinop Merkez İlçe Başkanı Sayın Barbaros Baltacı. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Naime Hanım. Ee, size ve tüm e, Trend Medya e, takipçilerimize, izleyenlerimize Sinop'tan selam, saygı ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Sayın Başkan, şimdi tabii e, yani biraz böyle daha e, gözlerimizi açarak e, olayların e, farkındalığına daha e, yüksek bakmamız gereken bir süreçten geçiyoruz. Çünkü ülkenin her tarafında milletin zararına olabilecek her şey yaşanıyor. İşte en büyük facia Bolu'da meydana gelen yangındı. Ee, işte onun öncesi de var. Yani şeydeki üç yüz bir madenciyi falan saymıyorum. Ee, işte Çor-, Çor-, Çorum'daki e, işte tren kazasını, Çorum, tren kazasını hatırlatıyorum. Ee, ama son yaşadığımız e, büyük yangın tabii hepimizi daha böyle dikkatli olmaya sevk ediyor. Sinop özelinde de önemli şeyler oluyor. Ee, ve yine milletin yararına siz bu konularda ses yükseltmeye çalışıyorsunuz. Özellikle çevre katliamlarıyla ismini çok duyduğumuz Cengizler e, her yeri bıraktılar. E, şimdi Boyabat'a el attılar. Anladığım kadarıyla Boyabat'ta da hem çevre katliamı hem hava kirliliği hem su kirliliği manasında yaşanan işler var ve siz e, göğsünüzü siper ediyorsunuz e, bu katliamlara. Biraz ayrıntı rica edeceğim. Nedir durum? Bu olayı bize bir özetleyin. E, sonra ben merak ettiğim başka konuları da gündeme taşımaya çalışacağım vasıtanızla.
E, Naime Hanım, çok teşekkür ediyoruz e, Sinoplar adına bize bu imkanı verdiğiniz için öncelikle. Ben Bolu'da hayatını kaybeden yetmiş altı vatandaşımıza e, Allah'tan rahmet diliyorum.
Ne demek?
E, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. E, sözlerime başlarken.
Şimdi Boyabat'ta sessiz sedasız bir maden ruhsatı verildi.
Sağ olun.
E, şaşırdık mı? Şaşırmadık. Yine e, Cengiz Holding'e, yani Cengiz Holding e, Türkiye'de e, beşli e, biliyorsunuz beşli çete olarak anılan beşli müteahhit isimlerinden biri Cengiz Holding. Boyabat'ta sessiz sedasız bir e, maden ruhsatı verildi. Boyabatlı buna karşı çıktı. İstemiyor Boyabatlı. Ama buna rağmen maalesef devletin imkanlarını kullanarak süreci çok hızlı bir şekilde ilerletmeye çalışıyorlar. Geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi Sinop İl Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz, Saadet Partisi İl Başkanımız Sayın Cavit Üçüncüoğlu, bizler, e, diğer e, siyasi partilerimizin temsilcileriyle Boyabat'ta
Sanırım bir telefon geldi. Sayın Başkan bir, bir üç saniye muhtemelen, evet geri döndüler. Sayın Başkan kaldığınız yerden devam edin. Muhtemelen bir telefon geldi. Onun için bir saniyelik bir kesinti oldu ama sorun yok. Ka- devam edebilirsiniz.
basın toplantısında e, bu basın toplantısında biz bu işe karşı çıktık. Sinop ve Boyabat olarak biz bu madeni istemiyoruz. Kaldı ki bu madenin gerçekten çok değerinin çok altında Cengiz İnşaat'a verildiğini öğrenmiş olduk. Biz değeri ne olursa olsun çevrenin, Boyabat'ın e, katliamla karşı karşıya kalmasını istemiyoruz. Siyasi bir rüşvet olarak da Boyabat Kaymakamlığı'na yetmiş beş milyon gibi bir paranın Cengiz İnşaat tarafından aktarıldığını ve burada karşı çıkan e, e, Boyabat halkına karşı bu parayla susturulmaya çalışıldığı bilgisini de aldık. Bunu teyit edemedik ama böyle bir e, bilgi de var. Biz Sinop olarak Boyabat'ta bu madenin e, kurulmasını istemiyoruz.
Hı hı.
E,
Ne madeni? Barbaros Başkan, bu maden ne madeni? Altın mı arıyorlar? Bakır mı arıyorlar? Ne arıyorlar?
altın arayacaklar muhtemelen ama tabii ki biliyorsunuz yani bu siyanür ve diğer konularda e, çevreye, insanlara zararını, buradaki, yani bunları burada uzun uzun anlatmaya gerek yok.
Tabii.
Han önünde Boyabat'ta yapmışlardı. Orada e, bir toprak kaymasında faciadan dönüldü. Aynısının Boyabat'ta yapılmasını istemiyoruz biz açıkçası.
Hı hı.
Ve buna karşı çıkıyoruz. Bütün kamuoyundan da destek bekliyoruz. E, ve Boyabatlılar olarak, Sinoplular olarak biz Boyabat'ta bu madeni istemiyoruz. Bununla ilgili de sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. E, bu konuyu
Muhataplarınızla karşı karşıya gelebildiniz mi?
e, öyle bir imkan yok. Türkiye'de biliyorsunuz yani bu işler e, yazılar e, direkt alınıyor, sorulmuyor. Ç E D raporları e, ciddi anlamda e, dile getirilmiyor. Yani e, birçok bu konuda prosedür işlemiyor Türkiye'de ve siz eğer iktidarsanız, iktidardan almışsanız bunu zaten e, birçok şey prosedüre uygun olmadan da yapılıyor.
Hı hı.
Boyabat'ta da yapılmak istemiyor.
Hı hı.
Buna biz Sinoplar olarak, Boyabatlılar olarak karşı çıkıyoruz. Karşı çıkacağız. Sonuna kadar da bu maden ruhsatının iptal edilmesi için e, sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.
Fiziki olarak harekete geçtiler mi? Sadece evrak üzerinde mi şu an işler?
Başlangıç aşamasında henüz e, işlemler başlamadı ama Boyabatlı'yı, Sinoplu'yu çiğnemeden oraya kazmayı vurdurmayacağız.
Aha.
Bu konuda kararlıyız. Tüm S T K'lar, tüm siyasi partiler olarak e, bu işin peşini bırakmayacağız. E, bununla alakalı mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz.
Peki o e, madeni arayacakları bölge nasıl bir bölge? Yani örnek veriyorum, ormanlık alan mı, makilik alan mı?
Kırsalda bir bölge, köylerimizin yoğun olduğu bir bölge, köylerimizin sularının yer alacağı e, e, su havzasına çok yakın bir bölge.
Tamam.
E, yani orada e, köylerimiz ve köylülerimiz çok ciddi sıkıntı yaşayacak.
Yeraltı sularının ve sulama sularının zehirle buluşabileceği nitelikte bir alan anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Anladım. E, ağaç var mı bölgede? Ağaç kesimi, yani çok meraklı biliyor musunuz Cengiz? E, şeyde yani ağaç katliamı konusunda da çok yetenekli. E, biliyorsunuz Kaz Dağları'nda binlerce ağaç e, katlediliyor şu anda. Çok büyük bir tepki var ama durdurulamıyor. E, onun için sordum. Ağaçlık bir bölge var mı alanları içinde?
Orada her yer, her yerde olduğu ağaçlar da katledilecek. E, ve burada e, toplumun, ülkenin yararı değil, birkaç kişinin e, servetine servet katmak için maalesef Boyabat'ımız burada e, ciddi bir tehdit altında.
E, değerinin ne kadar altında Sayın Başkan? Verilen e, şey iş ne kadar altında verilmiş?
Tabii burada rakamlar farklılık gösterebiliyor ama normal değerinin neredeyse yüzde onuna, yüzde on beşine tekabül eden bir rakama Cengiz İnşaat'a verildi.
Anladım. Yani on liralıysa on, yani on liraysa bir buçuk liraya falan verilmiş gibi düşünmek lazım, değil mi? Öyle düşünmek lazım. Maalesef Türkiye'nin kaderi, e, Türkiye'nin her tarafında bu Cengiz İnşaat ve e, onun madencilik sevdasıyla alakalı olarak büyük katliamlar yaşanıyor. Herkesi tabii ki e, destek olmaya davet ediyoruz. E, Kaz Dağları bunun acısını çok çekiyor. E, güneyde var, Kırşehir'de bile var. Biliyor musunuz? Yani inanılır gibi değil. Sinop'un da sesini duyurmuş olalım bu konuyla ilgili olarak. Herkes de destek olmaya beklediğimizi ifade edelim.
E, çok teşekkür ediyoruz. Herkesi Boyabat'taki bu usulsüz, çevreye zarar verecek ve e, Boyabat'ı, o köylerimizi, köylerimizi zor durumda bırakacak e, doğa katliamına karşı duyarlı olmaya, Sinop'un Boyabat'ın yanında olmaya davet ediyoruz.
Peki. Gelelim şimdi sizin özellikle üzerinde çalıştığınız başka konulara. Ee, siz bir de e, tabii e, valla nasıl ifade etmek doğru olur bilmiyorum ama usulsüzlükler konusunda da mücadele ediyorsunuz. E, Millet Bahçesi var Sinop'ta ve Millet Bahçesi'ndeki kaçak yapılarla alakalı olarak e, Saadet Partisi Merkez İlçe Başkanlığı olarak harekete geçtiniz anladığım kadarıyla ve ön almaya çalıştınız. Nedir? Bir konuyu anlatın, sonra geldiğiniz noktayı ifade edin lütfen.
Ee, şimdi Saadet Partisi Sinop İl Başkanımız Sayın Cavit Üçüncüoğlu ile birlikte Merkez İlçe Başkanlığı olarak e, biz Sinop'ta zillet bahçesine dönüşen millet bahçesi konusuna el attık. Burada kaçak yapılar, millet bahçesinde birileri rant sağlıyordu.
Hı.
E, ranta dönük kaçak yapılarla dolu burası ve savcılığa
Neydi bunlar Sayın Başkan? Kafe gibi, restoran gibi şeyler mi düşünmek lazım? Nedir bunlar?
kafeteryalar vardı, çay bahçeleri vardı. Neredeyse deyim yerindeyse A K P'ye yakın olan herkes bir yere büfe koymuştu. Yani e, millet bahçesi kalmamıştı.
Ha.
Biz bununla alakalı bir çalışma başlattık. Öncelikle yetkililere seslendik. Bakanlığa müracaat ettik. Tabii ki burada A K P'li, A K P'li yöneticilerin çoğunun da burada e, iş yerleri olduğu için çok bir şey alamadık. Ama daha sonrasında Bölge İdare Mahkemesi'nin kararından sonra savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Dedik ki bu dükkanların yıkılması lazım. E, ve konuyla alakalı olarak da savcılık ya suç duyurusunda bulunduktan sonra bizim bu girişimimizden sonra e, buralar kaldırılmak zorunda kaldı ve e, bu mücadeleyi Sinoplar adına yaptığımız bu mücadeleyi kazanmış olduk ve buradaki kaçak yapıları kaldırttırdık.
Aha.
Ölüm tehditleri aldık. E, çok ciddi tehditlerle karşı karşıya kaldık. Ama ben aynı zamanda e, yerel seçimlerde Sinop Belediye Başkan adayıydım Saadet Partisi'nden.
Hı.
Bir söz vermiştim Sinop.
Hı hı.
Seçilsem de seçilmesem de Sinop'un sorunlarını sorunumuz kabul edeceğiz ve sonuna kadar bu sorunlarla mücadele edeceğiz demiştik. Bu anlamda da vatandaşımızın haklı taleplerini e, dile getirerek konunun takipçisi olduk ve şu anda Millet Bahçesi'ndeki o kaçak yapıların hepsini kaldırttırdık. E, Millet Bahçesi milletin oldu e, ve Millet Bahçesi'ne kavuşmuş oldu. Bu anlamda verdiğimiz mücadeleyi, haklı mücadeleyi kazanmış olduk. E, bu da Sinop için, Sinoplar için e, çok önemli bir kazanım oldu.
Mutlaka. Şimdi ben tekniğini bilmiyorum. Sizden öğreneceğim. Merak ettiğim için soruyorum. Yani isteseler belediyeden karar çıkartıp o e, büfeleri yeniden koyabilirler, değil mi? Yani kaçak olma vasfından çıkartıp belediye meclisinden karar çıkarttırarak orada restoran da açabilirler, büfede koyabilirler, e, kafeteryada koyabilirler. Bunu isteseler yapabilirler. Doğru mu anlıyorum?
Şöyle yapamıyorlar. Millet Bahçesi'nin bulunduğu alana herhangi bir şekilde bir yapı yapılacağına dair mahkeme kararı var.
Aha. Aha.
Bu olmasaydı zaten dolardı.
Ha.
Ee, bu mahkeme kararına o yapılar yapılmıştı.
Anladım.
Ee, bu,
Başkan Bey, bu bütün Türkiye'deki millet bahçeleri için geçerli olan bir karar mı?
evet, evet. Birçoğunda geçerli oldu.
Hmm. Anladım.
Çünkü
A- Aha.
Çünkü millet bahçeleri milletin olması lazım. Ama maalesef Türkiye'de e, rant bahçelerine dönüşüyor birçok yerde. Biz Sinop'ta bunu engelledik ama birçok ilde bunun e, maalesef olumsuz tezahürlerini görebiliyoruz.
Ama emsal karar teşkil eder. Hakimin verdiği karar, Sinop'un kararı Türkiye'nin her tarafında emsal teşkil eder. O zaman şöyle yapacağız. E, herkes örgütlenecek. Saadet Partisi Sinop Merkez, e, Sinop'ta bu kararı çıkarttırabildiyse başka illerde de lütfen herkes işini yapsın. Siyasetçiler değil mi? Ee, ön saflarda yer alsınlar. Göğüslerini siper etsinler. Aynı nitelikteki e, farklı millet bahçelerinde benzer şeyler varsa bununla ilgili mücadele artık onların görevi haline geliyor. Sinop daha ne yapsın? Sinop görevini yapmış e, ve bir emsal teşkil edecek nitelikte karar çıkarttırmış. O zaman bu çağrıyı da yapmış olacağız. Şimdi çok zamanımız kalmadı. üç dakika kadar vaktimiz var ama sizin çok önemsediğiniz bir başka konuda Kızılay Kan Merkezi ile alakalı. Sinop'ta bu konuda çok büyük bir eksiklik olduğunu düşünerek harekete geçtiğiniz bir başka konu başlığı daha var. Bir de onun ayrıntılarını rica edeyim sizden.
Şimdi e, daha önce Millet Bahçesi yapılmadan önce burada Kızılay'ın bir kan merkezi vardı. Özel idarenin e, dükkanlarında.
Evet.
Buralar yıkıldıktan sonra buradaki esnaflara farklı bir yer gösterildi. Bir yer yapıldı Sinop'ta ama bütün esnaflara yer bulan devletimiz Kızılay'a kan merkezi için maalesef yer veremedi. Çünkü Kızılay'ın üzerinde bir rant yoktu. Kızılay Kan Merkezi millet için çalışılan bir yerdi ve yaklaşık üç yıldır, üç yıldır Sinop'ta Kızılay Kan Merkezi yok. Bu şu demek, Sinop'ta siz kan vermek istediğinizde seyyar araçlarla kan vermeniz gerekiyor. Bu kan Samsun'a gidiyor. Samsun'da işleniyor. Yani sizin bir e, insanlarımızın, vatandaşımızın anlayabileceği dilde anlatmam gerekirse sizin bir hastanızın ameliyat söz konusu, ameliyatı söz konusu. Kan lazım. Siz o kanı e, Sinop'ta veriyorsunuz. Bu kan Samsun'a gidiyor. Bir gün orada bekliyor. Bir gün sonra Sinop'a geliyor. Yani doğal olarak eğer ki orada kan bankasında, hastanede kan yoksa siz ameliyatınızı ertelemek zorunda kalabiliyorsunuz. E, ve e, Türkiye'de kan merkezi olmayan bir iki ilden bir tanesi. Bu ilde maalesef bu kadar devlet binası varken Kızılay'a bir kan merkezi bulunamadı, bulunamıyor. E, ve kan merkezi burada olmuş olsaydı o kanlar burada işlenip Samsun'a gitmeden direkt hastaneye gidebilecekti. Daha hızlı olacaktı. Tabii vatandaşın bu konuda çok ciddi feryadı var. Biz bunu e, Sinop Kızılay Şube Başkanımız e, Kemal Albayrak bu konuda çok yoğun mesai veriyor. Ama maalesef e, yetkililer e, koskoca Sinop'ta Kızılay'a kan merkezi olacak bir binayı bulamadılar, bulamıyorlar ve şu anda Kızılay'ın kan merkezi Sinop'ta maalesef yok. Ve bu konuda da biz bakın,
Sayın Başkanım, Ha, e, Sayın Başkanım, şimdi Kızılay'ın şeydir, yani Kızılay'ın e, kendi mal varlıkları vardır.
E, konuyu
Türkiye'nin dört bir tarafında. Hemen hemen her ilde, her, her ilçede. Ama topraktır bu, ama işte arsadır, e, ama tarladır, ama e, işte e, dükkandır, bilmiyorum. Yani her yerde yüz yıllık Cumhuriyet tarihin e, boyunca e, Kızılay'a e, bağışlanmış yerlerdir. Vatandaşlar tarafından bağışlanmış yerlerdir. Tabii yüz senelik mirası yiyip yiyip bir türlü bitiremedikleri için yok muymuş hiç öyle bir yer mesela Sinop'ta?
şöyle, Kızılay'a bağışlanan yerler var ama buralar ikinci katta, üçüncü katta e, mülkler. E, Kızılay Kan Merkezi giriş katı olması gerekiyor.
Heh.
Burada kan veren insanların e, kan verdikten sonraki durumları da göz önüne alınarak burada vardı kan merkezi ama o Kızılay Kan Merkezi'nin olduğu dükkanlar yıkıldıktan sonra bütün dükkanlara yer bulan devlet Kızılay'ımıza bir kan merkezi bulamadı.
Anladım.
Ama bunun sıkıntısını
İşte onu söylemeye çalışıyorum. Bakın siz de diyorsunuz ikinci, üçüncü katlarda yerleri var ama düz ayak girişlerde bir yerlerin olması lazım. Böyle bir şey formüle etmek çok zor bir şey değil yani. Değil mi? İstenilse yapılamayacak bir mesele değil ama işte çözmek isterseniz sorun çözebiliyorsunuz.
e, bu konuda vatandaş mağdur e, Naime Hanım.
Tabii, tabii,
Yani olan vatandaş oluyor. Yani netice itibariyle oradaki yetkililerin çok umurunda değil bence. Çünkü e, bir yakınları hastaneye gidip kanla ilgili sorun yaşasa bence iş çözülecek. Onlar işlerini hallettikleri için bir şekilde e, bir milletvekili başkanının işi kalmıyor hastanede.
tabii,
Ama Erfelek'ten gelen, Gerze'den gelen, Türkeli'nden gelen, köyden gelen vatandaşın işi kalıyor. O da çok öncelikli bir sorun olarak görünmüyor maalesef. Çünkü vatandaşın sorunu her zaman ötelenebilecek bir sorun.
tabii.
Vatandaş ne yaparsa yapsın durumunda kalıyor.
Tabii çok haklısınız. Şöyle açıklayalım. Ee, bir hastanıza kan lazım olduğu zaman sevgili izleyiciler, tedavi gördüğü hastanenin kan bankasında o kan yoksa Kızılay'ın kan bankasından istenir. Yani Kızılay'ın kan bankasında birikir. Şimdi eğer yerinde ihtiyaçtır bu. Ee, Samsun'la Sinop'un arası kaç saat bilmiyorum mesafe olarak. İki buçuk saat, üç saat var değil mi?
yüz seksen kilometre ve günde bir defa Kızılay'dan transfer oluyor. Yani
Ya. Yani oradan kanı bulup da getirmeniz mümkün olan bir şey değil. Onu anlatmaya çalışıyor Sayın Başkan. Yerinde ihtiyacı görmek gerekiyor. E, bütün çırpınışı da onun için. E, yol alabildiniz mi peki? Bu konuda somut sonuca e, ne zaman ulaşırsınız?
valla biz bu konuda da sonuna kadar takipçisi olacağız. Şöyle bir sıkıntı var. Ee, bizi arıyor bazı yöneticiler. Yani bir sorun yok ki diyorlar. Yani siz bunu gündeme getiriyorsunuz. Ben de onlara şunu söylüyorum. Herhalde sizin bir yakınınızın hastanede bir ameliyat işi falan olmadı ya da bir problem olmadı ki böyle rahat konuşuyorsunuz. Yani bu konuyu gündeme getirmemizden dolayı çok büyük bir rahatsızlık var. Ee, Sorunun ve konunun muhatapları böyle bir sorun yokmuş gibi davranıyor ve bu konunun acil olmadığını düşünüyorlar. Ben yine burada sizin aracılığınızla bir daha söylüyorum ısrarla. Türkiye'de Kızılay Kan Merkezi'nin olmadığı Sinop'tan başka il yok. Bu utanç Sinop'a yeter. Vatandaşlarımızın mağduriyeti bir an önce giderilmeli.
Gerçekten pes. Gerçekten pes. Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Büyük katkı verdiniz. Sinop'un çok önemli meselelerini gündeme, gündeme taşımaya gayret gösterdiniz. Zamanınız için çok teşekkürler. Ee, çalışmalarınıza da kolaylıklar diliyorum. İşiniz hiç kolay gözükmüyor çünkü. Ee, ben e, katılımınız için müteşekkirim. En kısa zamanda yeniden görüşmek dileğiyle. Sağ olun. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, şahsım ve e, Saadet Partisi Sinop İl Başkanlığımız adına bizlere bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Ee, ben son bir cümle, mesleğim gazetecilik.
Lütfen.
Türkiye'de e, maalesef gazetecilerin susturulduğu, doğruların söylenmediği, söyleyen insanların maalesef şu anda içeride olduğu bir dönemdeyiz. E, bütün cezaevindeki gazetecilerimize de ben geçmiş olsun diyorum. E, ama buna rağmen e, doğru, sağduyulu insanların bu ülke için, bu ülkenin geleceği için konuşması gerektiğini düşünüyorum. Doğruları ve gerçekleri her zamankinden daha fazla haykırmamız gerektiğine inanıyorum. E, bu anlamda da e, rahat rahat e, konuşabildiğimiz için Trend Medya ailesi olarak başta size ve orada emeği geçen tüm arkadaşlarıma selam, saygı ve muhabbetlerimi iletiyorum.
Sağ olun. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Kocaman, yani ekranda biz görünsek de kocaman bir ekip cansiperhane çalışıyor. Ee, Sayın Başkan'ın da altını çizdiği gibi Türkiye'de fikir özgürlüğü ve ifade özgürlüğü konusunda yaşadığımız sıkıntılar malum. Herkesin tanık olduğu şeyler, defalarca söylemeye de gerek yok. Ama artık ayağa kalkıp el birliğiyle, güç birliğiyle ses yükseltmek lazım. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, de, detaylarıyla böyle vurguladığınız için Sayın Başkan, sağ olun. Tekrar iyi günler.
Son olarak şunu söylüyorum. Bu ülke bizim, hepimizin, bizim başka gidecek bir yerimiz yok.
Yok.
Ülkemize sahip çıkalım diyorum. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi Sinop Merkez İlçe Başkanı Sayın Barbaros Baltacı canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir iki dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.